Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber çok iyi bir şey yapıyoruz ve ne yapıyorduk? Kafa topu oynuyoruz. Bel. Ayarlar değişiyor. Evet, bugün bel kafa topu oynuyoruz. Bel değil. Yüklenmesi hızlı olması amacıyla. İnşallah her an baskın yapmaz şu an. <laughs> Her an baskın yapabilir diye korkuyorum biraz. O zaman hadi geçelim. Şöyle mi yapayım? Edgar. Ay, ne alakalı lan Edgar? Şöyle. Hadi geçelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 20 saniye bile. Gördüğünüz gibi ismini değiştirdim. Ama ben çok konuşuyorum. Küçük küçük yapma ya. Gözünü seveyim. Uzun zamandır bilmiyor muyum böyle? Yapma ya. Çok bunaldım. İnsan benim de yansın yaptı. Bir de isimde şey var. Bunda ID gibi bir mantık yok. O da beni biraz şey yaptı ama biraz daha Spotify onu söylüyor. Böyle, böyle giderse çok sıkıntı çıkar yani. Ondan sonra ses olmayacak.
Çok iyi değil miydi? Yendim mi? <laughs> Bu arada veteran baskını yapmadı. <laughs> Bayağı iyi maçtı. Bence iyiydi. Uzun zaman sonra bana iyi geldi. Biraz daha oynayasım geldi ama hızlı yüklenmesi gerek dediğim gibi. Ama dediğim gibi o şeyler çok hoşuma gitmedi. O ID mantığı falan. İnşallah bunu da hızlıca yükleyebiliriz. Bir an önce video atmam lazım biliyorsunuz. Bayağı, o 40 dakikalık video düşündüğümden biraz erken yüklendi. Ama diğer video beni bir iki gün uğraştırdıydı biliyorsunuz. Evet, o zaman kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve beğeniyorsunuz zaten. <laughs> İsterseniz yorum da yapın. Yorumları da açmaya çalışıyorum bu arada. Ayarları falan buldum ama yapamadım işte. O zaman görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.